Evet, çoktandır sarılamıyordun değil mi kimseye?
Evet ya. Evet. Ay canımın içi, canımın içi.
Şu sarıyı alabilir miyiz sarıyı? Biraz sarı da boyamak istiyorum.
Şöyle yapalım. Böyle koyalım. İçinde farklı renkler var. Burada bir tane daha var. Kullanabiliriz.
Mesela buralarda çok sayıda ağaçlar burada.
Ben boya vereceğim. Çok boya aldım. Bir dakika.
Harikasın. Çok güzel. Çok başarılı. Ben de bunu Eren'den hatıra olarak aldım.
Bizler de biraz elimizdeydiysek ne mutlu bize yani.
Ben Süreyya Oskay, doktor öğretim üyesi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu El Sanatları bölümünde öğretim üyesiyim. Hem akademisyen olarak hem sivil toplum kuruluşları olarak çeşitli bölgelerimizdeki ihtiyaç sahibi özel eğitim arkadaşlarımıza destek olmak amacıyla sanat atölyeleri kurumlarında bir etkinlik ve sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Bu anlamda Serhan arkadaşımız bu bölgede olduğu için bize güzel bu erişkin okulumuzu buldu ve biz müdür beyle birlikte görüşmelerimiz sonrasında ilk etapta Rumeli Balkan Kadınlar Derneği olarak, ki İstanbul Rumeli Balkan Kadınlar Derneği 12-13 yıl önce kurulmuştu. Biz de çeşitli bölgelere, Balkanlardan Güneydoğu'ya kadar okullara eğitim desteği veriyoruz. Hem çocukların eğitimlerine katkı, hem okul bölgelerinde çeşitli ihtiyaçların karşılanması şeklinde. Bu anlamda gönül birliğiyle iki otobüs, 100 kişi bayan arkadaşımızla geldik. Çeşitli malzemelerle bu sanat atölyesinin kurumu için bir göle maya çaldık. Bundan sonrasını devam edeceğiz inşallah.